İflasa sürüklenen Yunanistan'a Avrupa Birliği yardım eli uzattı. yüz beş milyar dolarlık ikinci yardım paketiyle ülke rahat bir nefes aldı. Ancak bunun ağır bir bedeli oldu. Yunanistan artık Osmanlı dönemindeki Duyunu Umumiye formülüyle kontrol altında tutulacak. Avrupa Birliği'nin yüz yirmi kişilik denetim ekibi bu ülkeye gitti. Almanlar vergi, Hollandalılar devlete ait gayrimenkuller, İsveçliler Almanlarla işbirliğinde sağlık, Avusturyalılar e-devlet organizasyonu, Fransızlar Almanlarla işbirliğinde yerel yönetimler ve devletin yeniden yapılanmasından sorumlu olacak. Ekip dört günlük çalışmanın ardından rapor hazırlayıp Avrupa Birliği'ne sunacak. Almanya Ekonomi Bakanı Wolfgang Schäuble, denetimin sıkı olması gerektiğini, aksi takdirde üçüncü bir yardım paketinin gerekeceğini belirtti. Ancak üçüncü paketin onaylanması mümkün görünmüyor. Sıkı denetimler Yunan halkının canını epey sıkacak. Maaşların düşürülmesi, işçi ve memur sayısının azaltılması gibi şartlara tepki gösteren Yunanlılar bir kez daha sokaklara döküldü. Tepkilerin odağında hem Avrupa Birliği denetimcileri hem de kendi hükümetleri vardı.